Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Sayın Başkan, e, sosyal medyada geçen aylarda gördüğümüz bu Beyyurdu Kümeevleri e, sakinlerinin bir sistemleri vardı, yollarıyla alakalı. Tabii biz bunu geçmiş dönemlerde yine Yeşiltepe Kümeevlerinin kanalizasyon sorunu çözüldüğü zaman Beyyurdu'nu dile getirmiştik. Şahin Başkan da e, evet ilgileneceğiz orayla ilgili demişti. Yollar ve kanalizasyonla ilgili e, il başkanımızla beraber gitmiştik oraya. Vatandaşı dinledik. Evet. Vatandaşın sistemi bu yöndeydi ve yaklaşık bir hafta önce e, başladı. E, teşekkür ederim çalışmalar. Bunun yanı sıra bunu tabii görüşürken e, burada vatandaş bu serzenişte bulunurken e, bir ilgili belediye, hangi belediye başkan yardımcısı bilmiyor tabii. Kişinin beyanı esastır, isim vermediler. Onlar da bilmiyorlar çünkü. Bir belediye başkan yardımcısı Beyyurdu Kümeevler'de yaşayan vatandaşlara küfür etmiş telefonda. Bunu da muhtar söylemiş. Ee, işte muhtarla ilgili herkes de kalabalık bir toplantıydı. Orada beyan ettiler. Bununla ilgili belediyenin çalışma yapılması, eğer böyle bir şey varsa bununla ilgili belediye başkan yardımcısının görevden el çektirilmesini talep ediyoruz.